Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'de nasıl para kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Daha önceden de bu tarz videolar zaten çekmiştim. Daha çok da istiyorsanız like atarsanız daha güzel taktiklerde bulursam sizlere gösteririm. Yani like atmayı unutmuyorsunuz. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk taktiğimiz, zaten videoda video çekme amacım aslında bu taktik. Etki oyuncular arkadaşlar. Şu anda zaten ekrandadır etki oyuncuları. Ee, güzel etki oyuncuları var bu aralar fakat herkes artık taktiği öğrendiği için pazarda etki oyuncusunu bulmak, bulmak gerçekten çok zor. Yazış şeklini bu şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Ama büyük bir ihtimal bulamayacağız zaten ama biz yine de bir yazalım. Bu şekilde yazın. Sonra bir dakika, oyuncuların adlarını da söyleyeyim size. Şu anki aradığımız oyuncular Hoarau diye bir oyuncu Young Boys takımından. Ee, sonra Delaney. Sonra da Lapadula. Bu şekilde aramanızı yapın. Hemen diğer tarafa geçeyim. Tamam. Şimdi e, buradan sağ forvet, santrafor. Çünkü şeyin hangi mevkide olduğunu bilmiyorum. İkisinden birinde büyük ihtimalle. Ee, başka M O, M O'yu seçiyoruz. Bir de stoper. Bu şekilde bir dakika, oyunun sesi açık kalmış. Şöyle kısalım. Aramaya basıyorsunuz. Ama görüyorsunuz bu var. Bir dakika, stoperi çekiyoruz o zaman değil mi? Bakın burada Delaney zaten kaçmış görüyorsunuz. Stoperi yapmıyorduk. Böyle bir daha arayalım. Aynen görüyorsunuz arkadaşlar. Delaney ve Hoarau kaçmış. Biz bunu sürekli böyle arayacağız. Zaten beş dakikada bir pazar yenilendiği için arkadaşlar, bir pazar yenilenene kadar biz birazcık arayalım. Ben de zaten o buraları keserim. Ee, sizlere gerçi şu an zaten hiç bulunmuyor ama ilerleyen zamanlarda bulunabilir. Ee, sizlere bunların nasıl geliştiğini anlayacağınızı göstereceğim. Hani nasıl kaç rating alacağınızı görmenizi sağlayacağım. Ee, hemen bunları bir arayalım arkadaşlar pazar yenilenene kadar. Belki bir şey yakalarız. Birazcık bekleyelim şöyle. Ben zaten oraları keseceğim dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar şöyle M O ile santrafor kalsa yeter. Hani sağ kanatı falan açmanıza gerek yokmuş. Çünkü Hoarau'nun hangi mevkide olduğunu artık öğrenmiş olduk. Aha evet arkadaşlar yenilendi, bir dakika. Evet aldım. Lapadula'yı da al. Alamadık Lapadula'yı. Hoarau'yu da kaçırdık büyük ihtimalle. Aynen kaçırdık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen bir tane aldım Delaney'i. Şimdi arkadaşlar bunun nasıl gelişeceğine bir bakalım ilk olarak. Hemen şu şekilde bakın. Evet Young Boys'tan Hoarau var. Biz hangisini yakaladık? Delaney'i mi yakaladık? Delaney de Kopenhag'daydı aynen burada. Arkadaşlar ben bu maçı işaretledim ve yarın bu maç oynanacak. Ve yarın bu maç oynandığında biz istatistikleri de görebileceğiz. Oyuncu istatistiklerine bakarak da arkadaşlar e, attıkları e, güzel paslar falan da gözüküyor burada istatistiklerde. Sonra goller, şutlar falan da gözükebiliyor, çektiği şutlar. O yüzden arkadaşlar buraya dikkat edin. Eğer burada gol falan atamazsa ben zaten direkt satacağım hemen hızlıca. Gol atarsa da bekleteceğim ki daha iyi olur yani. Eğer böyle asist falan yaparsa direkt bekleteceğim. Çünkü kâra girmiş olacağım arkadaşlar. Ratingi o şekilde artacak. Ee, bakalım başka birisini yakalayacak mıyız? yirmi üç geçe falan yenilendi herhalde. Ben e, yirmi yedi geçe tekrardan aramaya başlayabilirim. Ee, siz de bu şekilde coins kasabilirsiniz. Ben şimdi sizlerle beraber biraz daha kasmayı deneyeceğim.
Schalke sıfır dört Leverkusen maçı için Brandt var da Brandt şu an bulamayız Brandt'ı herhalde. Brandt için de arayabilirsiniz ama ben şu anda üç tane oyuncu için arıyorum ve üçü de çıktı zaten. Gördüğünüz gibi üçü de ayrı ayrı çıktı bakın. Burada üç tane oyuncu aradık ve üçü de çıktı ayrı ayrı ve bir tanesini de kazandık. E, Delaney'i şu anda herhalde böyle bir kırk K'dan falan koysam herhalde gider çünkü pazarda başka hiç yok çünkü. E, gayet de güzel oldu kazanmam. Haydi bakalım şimdi tekrardan aramaya devam edeceğiz. Ben üç dakika sonra aramaya devam ederim. O zaman da videoya devam ederiz. Haydi bakalım. Aha. Abi lütfen lütfen. Abi kaçtı, yemin ederim kaçtı ya. Hoarau zaten kaçtı. Ya arkadaşlar bu şekilde coins'i kasabilirsiniz. Tam diğer odaya giderken yeniledim ve bu şekilde oldu. Hemen odanın kapısını da kapatayım. Hani bizim odadan internet çekmiyor fazla. O yüzden hemen diğer odaya giderken de e, yakalayamadık maalesef. Neyse sağlık olsun. Hemen arkadaşlar e, diğer taktiğe geçelim. Diğer taktik de gerçekten çok güzel. Zaten bu taktiği de anlamışsınızdır umarım. Gerçekten de e, çok mantıklı bir taktik diye düşünüyorum. E, hemen diğer taktiğimize geçelim dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar buraya sol forveti çakıyorsunuz. E, yabancı YouTuber'larda gördüğümde arkadaşlar ve Türkiye'de de bir tane var arkadaşlar. Hatta açıklamada da o kanalın linki var arkadaşlar. O kanalın bana beş dakikada bir e, yenilenmesi konusunda bana çok yardımı dokundu. Gerçekten adamın dibi yani. E, ben size aramanızın nasıl ger- gerçekleştiğini göstereceğim. O kanala da para kasma videosu falan çekiyor. Ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse şimdi fiyata gelelim. Fiyatta e, sekiz bin yap yok yedi bin beş yüz yapalım şöyle. Evet şöyle arayalım. yetmiş üç ve yedi bin beş yüz yapın arkadaşlar. Bu şekilde arayın. Tabi bulabilirse ama çok yavaş şu an internet yavaşladı. Herhalde birisi daha falan girdi. Neyse şimdi hemen bu şekilde aramaya başlayın arkadaşlar. Pazar yenilenince de zaten büyük bir ihtimal bulursunuz. Hatta bu fiyata yetmiş bile yoktur arkadaşlar. yetmişlik bile oyuncu yoktur. Ee, bu şekilde oyuncu alarak da coins kasabilirsiniz ama ben kendim almadan e, bu videoyu atmak istemiyorum. Zaten bağlantı zaman aşımı olacağı belliydi. Bir bağlantı zaman aşımı olsun, kendine gelsin de. Sonra şimdi daha iyi, daha güzel bir şekilde coins kasabilirsiniz. Ama dediğim gibi arkadaşlar ilk taktik gerçekten çok mantıklı. Hani oyuncuya bir de arkadaşlar hani Maçkolik'ten bu oyuncunun gol attığını görünce direkt arkadaşlar abanın. Pazara abanın ve sadece o oyuncuyu arayıp o oyuncuyu e, aldığınız çok bayağı ne kadar paranız varsa mesela elli bine bile alabilirsiniz arkadaşlar. Hani gerçekten çok güzel kar yapabilirsiniz oyuncudan. Bakın bağlantı zaman aşımı deyip deyip duruyor abicim. Sıktın canım artık, hadi be abicim. Bağlan. Evet bağlantı herhalde artık kuruldu. Aynen tamamdır.
Evet, aramaya devam edelim. Zaten üç dakika sonra falan yenilenecek. üç dakika sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, otuz üç geçiyor ve her an pazar yenilenebilir. İnşallah bir iki tane yakalarız derken Seferovic'i hemen alalım. Castro, Castro lütfen kaçma kaçma. Abi kaçtı, hemen hemen Carroll'ı Carroll'ı almaya çalışalım. Haydi bakalım abiciğim. Ah be, kaçırdık. Neyse, Seferovic kaç bin almışız? altı bin sekiz yüz almışız. Bakalım Seferovic'in fiyatı ne kadarmış? Hemen göstereyim. Pazar yenilendi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şekilde de yakaladık. Hemen şöyle arkadaşlar fiyatı sıfırlayalım bu şekilde. Seferov da yazdık. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar, pazarda sadece bir tane yeniden yeni koyulmuş var ama yani hani on bir bine satılabilen bir oyuncu. Hemen on bir bine bu şekilde satalım arkadaşlar ve bu şekilde de kar yapabilirsiniz. Hani gerçekten e, çok güzel bir şekilde kar yapabiliyorsunuz. Bunu da hemen size söylemiş olayım ben arkadaşlar. Neyse, burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. E, para kasma bu şekilde oluyor. Sol forvetlerle ve etki oyuncularıyla arkadaşlar. Bugünkü verdiğim taktik bu şekildeydi. Tabi en mantıklı taktik e, bu çünkü arkadaşlar sol forvet e, etki oyuncularıyla kasmak birazcık riskli. Ama e, etki oyuncularıyla da kasabilirsiniz. Hani daha daha fazla kasarsınız etki oyuncularıyla ama etki oyuncularıyla kasmak riskli dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Devam için hoşça kalın. Sizleri seviyorum ve bay bay. Evet, şu an videoyu kapattığımı zannedenler var ve onlar gitti. Siz kalanlarsınız ve kalanlarla beraber ben devam edeceğim snipe'a ve kalanlar beni tabii ki daha çok sevdiğini şu anda anlamış oldum. Neyse, haydi bakalım arkadaşlar. Bu arada videoda Facebook grubundan bahsetmeyi unuttum. Kesinlikle Facebook grubumuza gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Facebook grubunda gerçekten çok güzel paylaşımlar yapıyoruz. Şuraya yetmiş beş seksen yapıyoruz. Hatırlayacağınız. Hatta yetmiş beş yetmiş dokuz yapalım. Çünkü şey aramıyoruz. Şimdi buraya da sadece M ile santrafor abicim. Aynen. Bu şekilde arayalım. Hoarau kaçmış abi. on yedi bine kaçar mı Hoarau ya? Gözünü seveyim. Şu anda acaba ben bunu koysam gider mi? Bakın bunu çok çok fark ettim. Bir dakika. Hemen Seferovic'in fiyatına bakalım mı? elli bir geçiyor aynen. Bakabiliriz Seferovic'in fiyatına. Şöyle hemen Seferovic. Tekrardan bakacağım arkadaşlar. Zaman geçti biraz. Üstünden. Hemen şöyle yetmiş üç yapalım. Ve bakalım bakalım fiyatı neymiş. Aa, aynı şey ha. Oha, dokuz bin altı yüz bit var. on bir bin de bit var. Biz on bin on bir bine koymuştuk. Ama o zaman bizi E A oyundan atmıştı. Şimdi atmaz herhalde. on bin on bir bin yapalım şöyle. Evet, güzel. Umarım Delaney de yarınki Olympiakos maçında güzel oynar. Gayet de güzel oynayacağını düşünüyorum. Haydi bakalım. Şimdi tekrardan aramamızı yapalım. Buraya arkadaşlar şunu kullanın. Bakın ben bu videoyu izledikten sonra hep şunu kullanmıştım. Bakın şu an yazdığım var ya, hep bunu kullanmıştım ve yapamamıştım. Sonra videoyu bir daha izlediğimde bunu kullandığını gördüm ve bunu kullanmazsanız olmuyor. Bunu kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Şuraya H O A yazıyorsunuz bakın. H O A sonra çizgi Bir dakika, iki kere, iki kere yapıyorsunuz bunu bu arada. İki kere yapıyorsunuz. Sonra Delan. Delaney'i arıyoruz yani burada. Sonra da Lap yapıyoruz. Lapadapus gibi bir adam da adını unuttum şu an. Ve bu şekilde arıyoruz. Tabii ki bunları bu şekilde burur. Bu, burur dedim lan. Bulur. Şimdi buraya da yetmiş dokuz yazalım. Buraya da M O ve Santrafor. Evet, bu şekilde. Tamam. Şimdi pazar yenilenecek birazdan. Ama şu an ben bu telefonu elimde tutmak istiyorum. Çünkü yere vuruyormuşum gibi durmuş. Videoyu editlerken fark ettim. Bayağı ses çıkıyor. Sanki vuruyormuşum gibi yani. Haydi bakalım iyi. Haydi bulalım artık. Çok pahalıdan koymasınlar da. Aslında arkadaşlar böyle bir ben beş yüz bine falan koymayı deneyeyim mi? Belki alırlar hani. Arıyorlardır o şekilde. Mesela şu an biz bu şekilde arıyoruz. yüz yirmi iki bine koysalar belki yanlışlıkla alırım derken abi yanlışlıkla bir daha aradım ya. O kaçtı, kesin kaçtı. Aa, yakaladım lan. Bu da yirmi üç bini çok fazla aldık. Allah'tan alamadık. Bu da yirmi yedi bin beş yüz. Abi yanlışlıkla en ucuzunu ve en iyi fiyatlısını almışım. Bir tane de Hoarau almış olduk bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Bakalım bunlar alınmış mı? Evet. Hoarau da alınmış. Tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaçanlar bunlar. Saate de bakalım on sekiz sıfır beş arkadaşlar. sekiz geçe dokuz geçe yine yenilenir. Neyse arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.